Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci monitörümü <laughs> şaka. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen sizlere bilgisayar topladığım videoyu paylaşmıştım. O videoda tanıdığım ekranım Monster'ın 27 1.1'lik monitörü, curved monitörüm. Arkadaşlar size tanıttıktan sonra ortalama bir takribi 3 gün sonra kadar monitörde bir panel arızası belirdi. Bunun üzerine ben de hemen yetkili servisi aradım arkadaşlar. Yapmanız gereken işlem çok basit. Öncelikle yetkili servisi arıyorsunuz. Onlar sizden işte ürünle ilgili birkaç soru soruyorlar. Ardından sizden küçük bir video istiyorlar o arızayla ilgili. Bu videoyu maili gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra size zaten dönüş sağlıyorlar tekrardan, işte bize gönderin gibisinden. Anlaşmalı firmayla verilen hesap numarasıyla kargoya verip geri gönderiyorsunuz. Arkadaşlar ben geçen hafta pazartesi günü gönderdim ürünümü. Bugün geldi. Tam salı, yani ortalama 8 güne hafta sonunda girmesine rağmen çok iyi iş çıkardılar arkadaşlar. Şimdi öncelikle kutu açılımı, tekrar kutu açılımına geçmeden önce arıza videosunu bir izleyelim bakalım. Size Monster Notebook'a gönderdiğim arıza videosunu izletiyorum. Merhaba. Monster A27 1.1 27 inçlik 244 Hz'lik ekranımın kavisli monitörüne sahibim. Ortalama bir haftadır kullanıyorum. Monitörümde şu şekilde ışık sızması mı desem veyahut da başka herhangi bir panel sorunu muhtemel. Tabii ki siz daha iyi bilirsiniz sorunun ne olduğunu. Gözle göründüğünden tabii ki videoda daha böyle bariz görünüyor. Fakat monitörümle gözle baktığım zaman yine belirgin bir şekilde ışık sızmaları mevcut. Haricinde bahsettiğim farklı bir sorun. Dakikası süresi belli olmaksızın ekranı ikiye böldüğümüzde üst kısımdan paralel bir şekilde sürekli kıpranma, gelip gitme gibi sorunlardan şikayetçiyim. Bunu genellikle düz böyle masa üstündeyken veyahut da tarayıcıdayken veyahut da pencere modunda oyun oynadığım zamanlarda karşılaşıyorum bu sorunla. Bu yüzden yine pencere modunda oynadığım bir oyun açacağım. Arka ekran yeşil olarak ayarladım çünkü normal beyaz panelde gezindiğim zaman tarayıcıdayken telefonda videoda hiç belli olmuyor. O yüzden şimdi bunu bu panelde bu yeşil renkte deneyeceğim. Umarım kayıtlara geçirebilirim.
Sorun belirli bir sürelik aralığı yok. Yani bir dakika. Aha evet, şu an tam da bahsederken umarım daha güzel bir şekilde yakalamıştır. Ve sizlere daha iyi bir şekilde sorunumu aktarabilmişimdir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi arıza bu şekildeydi. Arkadaşlar bugün ürün kargodan geldi. Yani hiç açmadım. Şimdi ilk defa sizlerle birlikte açacağım. Bu da bilmiyorum ne kadar görünüyor ama şöyle her şeyi üstünde sıfır olduğuna dair hiç değilse elimde bir şey, bir nebze kanıt olmuş olur belki, olur da yine arızalı çıkarsa. Sonuçta bunlar teknolojik ürünler arkadaşlar. Yani yok efendim benim ekranımda çizik çıktı. Yok efendime söyleyeyim benim ışıklar gelmiyor. Ya bileyim ışık yanmıyor. Arka panelde şey var. Olabilir. Bakın bende oldu mesela. Ama Monster bu konuda gayet iyi bir iş çıkardı. Hem bana bahsedilen sıfır ürün değişim yapıldığı doğrultusunda inşallah öyledir. Bakacağız. Seri numarasını aldım. Bakalım. Şimdi sizlerle birlikte açılımına başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlere söylemek istediğim tavsiye var. Kesinlikle kutuyu atmayın. Yani ben şu an kutuyu atmış olsaydım köpükleri de dahil çok zorlanabilirdim. Yani ürün giderken ne şekil gidiyor Allah bilir. Bilemem yani. Dinliyoruz. Bana göre güzel. İngilizce Allah bilir. Güzel ama İngilizce. Şöyle yanlarını açtım. Şurada şunu alayım. Benim işime yarayabilir çünkü tekrardan. Şöyle. Cihat. <laughs> Açıyorum. Bunu açması da bir zulüm. Şöyle yanlarla ayaklarına kıstırdın. Buradan böyle çekiyorsun. Hocam. Şöyle sokuyorum. Şöyle. Şöyle. Bakayım. Bu benim gönderdiğim mi? <laughs> Evet. Şimdi bakalım. Şöyle bir adaptör mevcut. Ayaklık koruması. Şeyi bunun içinde mi? Ekran tutmak için gereken bir tane kare bir plastik vardı arkadaşlar. Onu göremedim şu an, onu kontrol ediyorum.
Fişler burada. HDMI ve DP kabloları. Tamam, burada. Şu gördüğünüz alet. Oo, ekstra bu da bu sefer şey de göndermişler. <laughs> Geçenkinden çıkmamıştı arkadaşlar. Bu montelemek için. İyi düşünmüşler he. Küçük. Küçük bir tornavida. Bak geçenkinden çıkmamıştı. Şöyle ha. Ve tabii ki de vidalamam için 4 tane vida. Şimdi ekranımı şöyle açtım. Köpükleri yine atmıyorum. Umarım bu sefer ihtiyacım olmaz. Agalar. Olay burada. Tertemiz. Misler. Bunu hatta ben şöyle şuradan kaldırayım. Şöyle açayım. Herhangi bir vuruk, kırık, çıkık bir darbe görmüyorum. Arkadaşlar bu arada gerçekten sıfır ürün göndermişler. Yani sağ olsunlar. Ha, şunu da belirteyim. Monster'dan herhangi bir sponsorluk, anlaşma falan filan almadım. Sonuçta YouTube'da 30 tane abonesi olan bir insanım yani arkadaşlar. Ha, keşke alsaydım. Ben tamamen arkadaşlar sizleri bilgilendirmeye yönelik. Tecrübelerimden dayanaraktan söylüyorum. Bu videoyu çekiyorum. Olur da siz de benim vasıtamla, benim vesilemle bu ekrandan alırsanız, herhangi bir sorun yaşarsanız hangi adımları izlemeniz gerektiğini bu videoda öğrenebilirsiniz. Ekran bir sorun görmüyorum şimdilik. Şöyle yakın çekim geleyim. Keza arkasında o biçim. Ben şimdi bunu bir monteleyeyim, kurulumunu yapayım. Bir de bilgisayarda takılıyken göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar kurulumumu yaptım. Şu jelatinleri de eşim açacak. Aç bakalım hadi. Ben kurulumu yaparken çıkarttı. Hemen kızdım, vurdum elime.
Hemen çıktı.
<laughs> Önce açarsan böyle olur tabii. Arkadaşlar evet. Kurulumumuz tamam. Bu şekilde monitörümüz Allah'a şükür kavuştuk. Sistemimiz aynı şekilde devam. Sistemde bir sıkıntı yok çok şükür. Monitörümüz geldi arkadaşlar. Eğer sizler de bu cihazda herhangi bir sorunla karşılaşırsanız benimle iletişime geçerseniz ben size bu süreçte yardımcı olurum. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.